Fatih Medreseleri bin dokuz yüz seksen altıdan beri hizmetinizde.
Evet, şimdi inşallah soru cevaplarımız var. İlmihal bilgilerimiz. Bakalım her Müslümanın bilmesi gerekli olan bu ilmihal bilgilerimizi ufacık yavrularımız ne kadar bilebiliyor. Evet Yusuf, böyle gel. Rabbimiz kim?
Allah!
Dinimiz ne?
İslam!
Kitabımız nedir?
Kur'an-ı Kerim!
Kıblemiz neresi?
Kabe!
Kimin ümmetiyiz?
Peygamber Efendimiz'in.
Tamam, maşallah. Kerim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adı nedir? Hazreti Muhammed.
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin babasının adı nedir?
Abdullah.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin annesinin adı nedir?
Amine.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin büyük babasının adı nedir?
Abdülmuttalip.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin anne tarafından dedesinin adı nedir?
Ve
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin babaannesinin adı nedir?
Fatma.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin anneannesinin adı nedir?
Berre.
Maşallah. Evet, Burak Şimşek kardeşimiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin süt annesi kimdir?
Halime.
Peygamber Efendimizin süt kardeşlerini sayar mısın?
Abdullah, Enes'i Şeyma.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ebesi kimdir?
Şifa Hatun.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcalarını sayabilir misin bize?
Bir Haris, iki Zübeyir, üç Ebu Talip, dört Ebu Leheb, beş Kusam, altı Zıra, yedi Mukarrem, sekiz Saat, dokuz Hazreti Abbas, on Hazreti Hamza.
Maşallah. Maşallah diyelim, çocuklar var. on sekizinden sonra eğitimimize devam edeceğiz. İnşallah çocuklara <laughs> güm olmasın yani. Maşallahları kuvvetli yapalım. Taha Yasin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ne zaman doğmuş, ne zaman ve nerede doğmuştur?
beş yüz yetmiş bir yılında Mekke'de doğdu.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hangi Arabi ayda doğmuştur?
Rabiülevvel ayının on ikinci pazartesi gecesi doğdu.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kaç yaşında ve kiminle evlenmiştir?
yirmi beş yaşında Hatice annemizle evlendi.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kaç çocuğu vardır? İsimleri nelerdir?
Dört kız, üç erkek. Kızlar Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatma. Erkekler Abdullah, İbrahim, Kasım.
Maşallah. Muhammed Said Bal yavrumuz.
Evet Muhammed Said. Melekler kız mıdır erkek midir?
Melekler kız da değildir, erkek de değildir. Nurdan yaratılmış, gözle görünmeyen latif varlıklardır. Hiçbir şey yemezler, içmezler, uyumazlar, evlenmezler. Sürekli Allah Celle Celaluhu emrettiği şey yaparlar.
Dört büyük melek ve vazifeleri nelerdir?
Cebrail aleyhisselam Allah'tan aldığı emir ve yasakları peygamberlere bildirir. Azrail aleyhisselam insanların canını alır. Mikail aleyhisselam tabiat olaylarıyla ilgilenir. İsrafil aleyhisselam da bulutları üfleyecektir.
Maşallah. Evet Cengiz Han yavrumuz. Farz ne demektir?
Allah Celle Celaluhu kesinlikle yapılmasını emredilen şey denir.
Vacip ne demektir?
Farz kadar kesin olmamakla birlikte kuvvetli bir delille yapılmasını emrettiği şey denir.
Sünnet ne demektir?
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yaptığı şey denir.
Haram ne demektir?
Allah Celle Celaluhu kesinlikle yasakladığı, emrettiği şey denir.
Yasakladı şey. Maşallah. Bak maşallahlar az olunca karıştırıyorlar tabii. Evet Mustafa yavrumuz. Hicri takvim hangi olayla başlamıştır?
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'de Medine'ye hicretlerini açmıştır.
Hicri ayların isimleri nelerdir?
Bir Muharrem, iki Safer, üç Rebîülevvel, dört Rebîülahir, beş Cumada Evvel, altı Cumada Ahir, beş, yedi Recep, sekiz Şaban, dokuz Ramazan, on Şevval, on bir Zilkade, on iki Hicce.
Maşallah. Şimdi bir teşekkür için Hamza yavrumuzu çağırıyoruz.
Bazen zamanda de sabırla dinlediğiniz, emrahta da yalnız bırakmadığınız için Allah bizden razı olsun.